Şunu kabul edelim. Birçoğumuz için Joker her zaman Batman'den daha cool gelmiştir. Öyle ki Joker karakterinin yer aldığı Dark Knight filmi de, geçtiğimiz aylarda vizyona giren Joker filmi de hem gişede büyük bir ilgi gördü hem de insanlar tarafından bir kült karakter olarak görülmeye başladı. Mesela Star Wars'tan bahsettiğimizde hepimizin aklına kuşkusuz Darth Vader gelir. Ya da Seven filminde Kevin Spacey'nin canlandırdığı karakteri düşünün. Bu filmlerden bahsettiğimizde aklımıza hemen onlar gelir. Filmi asıl güzel hale getiren şeyler o karakterin motivasyonları aslında. Çünkü eğer o kötü karakter olmasa hikaye nasıl şekillenebilir ki? Yani savaşa kim sebep olabilir? Kim başrol karakterimizi rekabete sokabilir? Kim uğruna savaşabilecek bir motivasyon bulabilir? Bunca sorunun cevabında en efsane haline gelen karakter
I know what it's like to lose. Feel so desperately that you're right, yet to fail nonetheless. I ask you, to what end? Dread it? Run from it? Destiny arrives all the same. And now it's here. Or should I say, I am.
Yani hepimiz gerçekten bir psikopat mıyız? Tabii ki hayır. Aslında zaten kötü karakter dediğimizde aklınıza süper kahramanın favori düşmanı falan gelmemeli. Romantik komedi veya dram filmlerinde gördüğümüz kötü karakterler bile aslında bu saydığım özelliklere uyuyor. Çünkü bu kötü karakterler aslında hepimizi yansıtıyor. Her insanın baskılanmış duyguları ve içinde tuttuğu farklı farklı karakterler var.
What is it that you truly desire? What do you desire? What is it you desire? Tell me, my little pony boy. What is it you desire?
Sinemada gördüğümüz karakterler de bunu açığa çıkarıyor. Yani aslında sinemada tam olarak kendimizi, tüm kişiliğimizi görüyoruz. Aslında bu kötü karakterde gördüğümüz şey bir insan fakat henüz kendini tamamlamamış, eksik noktaları var. Ve bu eksik noktaları her insan kendi içindeki farklı duygulardan, yapmak isteyip de yapamadığı şeylerden bir parça ekleyerek tamamlıyor. Bu konuda insanlarda yaratılan çok yanlış bir imaj da var. Eğer filmlerde genelde kötü karakterlere ilgi duyuyor ve seviyorsanız, çevreniz bunu duyduğunda genelde sizi de kötü gibi görmeye başlayıp saçmalama gibi tavırlara girecektir. Ama zaten bilincimiz bu filmleri izlerken bunun yalnızca kurgu unsuru olduğunu biliyor. Mesela filmde bir araba kazası sahnesini ya da bir insanın öldürüldüğü sahneleri düşünün. Sinemada verdiğiniz tepki asla gerçekte vereceğiniz tepki olmayacaktır. Çünkü bunların yalnızca kurgudan ibaret olduğunu biliyoruz. Mesela Dexter dizisini düşünün. Eminim bu diziyi izleyen herkes Dexter'a inanılmaz bir sempati duymuştur. Hatta polislere yakalanmamasını bile istemişizdir. Aslında bir seri katil olmasına rağmen.
Deb, I'm the Bay Harbor Butcher.
Gerçekte seri katiller her insanı ürpertir. Ama o dizide bizden biri olarak görüyoruz. Hatta bu konuyla alakalı güzel bir araştırma bile var. Northwestern Üniversitesi tarafından yapılan ve Psychological Science dergisinde yayınlanan araştırmaya göre filmlerdeki kötü karakterlere duyulan sempati ve takdir, insanların benlik duygularını incitmeden içlerindeki karanlık karakterleri ortaya çıkarmayı sağlıyor. Araştırmaya yer alan Rebecca Cruz bu ifadeyi şu şekilde açıklıyor. Hikayeler ve kurgu dünyalar karanlık kişiliğimize kıyasla bir güvenli bölge oluşturuyor. İnsanlar kendilerini güvende hissettiklerinde kendilerine diğer bağlamlarda daha yakın olan olumsuz karakterlerle karşılaştırma yapmaya yöneliyorlar. Cruz'a göre bunun amacı insanların kendilerini olumlu ışığın altında görmek istemeleri. Kişinin kendisiyle kötü karakter arasında benzerlikte bulması rahatsız edici olabilir onun için. Öte yandan benliğimizi gerçeklikten ayrı koyabilmeyi başarabilirsek olumsuz özelliklerin onun üzerindeki tehdidini ortadan kaldırıyoruz. Araştırmada Character adlı eğlence sayfasında üyeliği bulunan tam 232.500 kişinin verileri kimlik bilgilerinden bağımsız analiz edildi. Sayfada katılımcılar Yoda'dan tutun Shrek'teki eşeğe kadar birçok iyi karakterin de yer aldığı quizde karakter analizi yapabiliyor. Binlerce quizin sonuçlarını analiz eden araştırmacılar, insanların karakterleriyle yakınlıkları iyiliği veya kötülüğü temsil etmelerinden değil, onlarla bulundukları ortak özelliklerden kaynaklandığını tespit etti. Bu yapılan ilk adımın ardından katılımcılar ile laboratuvar ortamında deneyler gerçekleştirildi. Deneyde katılımcıların iyi ve kötüyü temsil eden kurgu ve gerçek hayat karakterleri arasındaki farklılıkları ayırt edip etmediklerine bakıldı. Ayrıca benliklerine tehdit oluşturmaları halinde katılımcıların kurgusal kötü karaktere yönelik değerlendirmelerinin değişip değişmediği gözlemlendi ve bu yapılırken kötü karakteri savunmanın diğer insanlar tarafından sosyal yargı oluşturabileceği hissi öne çıkarıldı.
Evil is evil, Stregobor. Lesser, greater, middling. It's all the same. I'm not judging you. I haven't only done good in my life either. But now, if I have to choose between one evil and another, then I prefer not to choose at all.
Karakterlerin aslında iyi bir insan olup olmadığımızı sorgulamamızı sağladığını da ifade etti. Belki de bu sorgulamayı yaparak sahte inanış ve davranışlarımızla da yüzleşebiliriz. Ve son olarak sizce Thanos haklı mıydı? Bununla alakalı görüşlerinizi gerçekten merak ediyorum ve hem yorumlarda hem de sağ tarafta çıkan anket kısmında cevaplarınızı bekliyorum.
Titan was like most planets. Too many mouths, not enough to go around. And when we faced extinction, I offered a solution.
Genocide.
But random, dispassionate, fair to rich and poor alike. They called me a madman.